Ördekler imzasını atmıştı.
Evet, 21 Mayıs mıyız? Mayıs, evet, 21 Mayıs. İnşaatımızın sorumlusu <laughs> Savaş Meziyetoğlu'yla kontrol ediyoruz ama hesapta olmayan bir şey çıktı. Kümesin betonunu döktük. Gittik, düzelttik. Ama gördüğünüz gibi Fevzi Gümbüz kardeşimizin gazları gelmiş, imzasını atmışlar buraya.
Ördekler imzasını attı.
Niye buraya çıkmış da burada oynamışlar anlamıyorum ki. Ne yapılacak şimdi? Yapılacak hiçbir şey yok. Çür çukur etmiş bu çukur. Şimdi hesapta olmayan iş. 10 metreye 5 metrelik bir sahayı betonladık. Şimdi Hasan Aksungur'un önerisine uyarak burayı suladık. Sabah tekrar sulayacak. Yine sulayacağız. Hasır olmadığı için normal demir attık altına. Ama bu çatlar mı çatlamaz mı bilmiyorum. Çatlayabilir.
Çatlar.
Bu sahayı böylece ne yaptık? Şimdi traktörcü bir arkadaşımız gelecek. Bu sahayı sürecek. Üzerine yeşillik olsun diye görenge ekeceğiz.
Yonca mı yonca mı?
Yonca, görenge işte ne gidiyorsa soracağız. Çok uzamayan. Telle diyorlardı arkadaşlar. Telledik. Aslında ziraatçılar da belirli bir yeri telleyin diyorlardı. Telledik şimdi bu alanda ama ben tavukların özgür olması için buna doğru sürekli gitmesini sağlayacağım. Sadece şu kapıları kapatıp içeriye bir köpek koymayı düşünüyorum. Bir tane köpek kulübesi yaparım oraya da. Şimdi göç derler Türklerde, gide gide düzelirmiş. Bu işler biraz yapılınca ihtiyaç hasıl olur bazı yerlerde. Eksiklikler görülür. Mesela şu kapı ne oldu? Açılmadı. Onun etrafını temizledik. İyi, kamyonda girdi.
Mikser.
Mikser girdi, evet. Şimdi burada bir yeşil alan var. Yeşil alanı bizim betonla kapladığımızı düşünmeyin. Bu yeşil alan biraz daha yeşillenecek. Şöyle düşünürseniz ama 21 May, 21 geçen bir yıl oldu ben işte buraya gelip buralara inisiyatif uygulayalı. Bu bir yılda buranın tamamen çehresi değişti. Bir devrim olsaydı anca yapardı. Devrim komitesinin adamları uğraşmazlardı tabii burayla da.
Bundan da devrim çıkarttın yerine.
He yani. Şuraya da şimdi bu iş bitince şu karşı ya da bir tane kamelya yapacağım. Gelen konuklar orada ağırlayacağım. Şu köşeye de bir tane masa yapıp mangalı falan da burada yakacağız. Ondan sonra nasıl diyeyim işte böyle. Gelenlerle muhabbet edeceğiz.
Mavra bol.
Evet. Yani aslında şimdi biz şöyle bir şey yapıyoruz. Sokrat'ın okulunu takip ediyoruz. Sokrat'ı biliyorsunuz. Sokrat öğrencileriyle beraber, aman ha Sokrat'a benzediğimizi falan düşündüğümüzü söylemeyin ama öğrencileriyle beraber yürüyorlarmış mesela. Yürüyüş çıkıyormuş. Sokrat diyormuş ki güzel nedir? Niye güzeldir? İşte şu, herkes fikrini söylüyormuş. Bu muhabbetten Muhammed hasıl oldu diyorlar ya. Bu muhabbet onların eğitimini sağlıyormuş. Biz de birçok kavramı, birçok konuyu işte elimizdeki kitaplarla, şunlarla, bunlarla tartışıyoruz. Şöyle savaştan yukarıya kadar çıkalım. Bu videoyu Feyzi Gümüş'e göndereceğim şimdi. Feyzi Gümüş yoldaşa göndereceğim. Biz de geçen gün İhsan Güvercin gelmişti. Onlarla da böyle muhabbet ettik. Bu bir muhabbetin iyi tarafı şudur. Muhabbette kesin sınırlar olmaz. Muhabbette bir şey söylenir, onun üzerine gidersin. Birisi bir şey sorar, ona yoğunlaşırsın. İşte biri Timur'u sorar, Timur'u konuşursun. Ankara Savaşı'nı sorar, Ankara'yı konuşursun. Kürtleri sorar, Kürtleri, Ermenileri sorar, Ermenileri. Onun için muhabbet sınırı olmayan bir dünyadır. Bizim işte buradaki gelen dostlarımızdan evdeki yaptığımız muhabbetlerin de sınırı yok. Sınırı Kızılırmak işte. Buradan da Kızılırmak'a bakıyorsun. Bizim evin balkonu. Yukarıdaki balkon daha çok gösteriyor ama işte güneş batmak üzereyken Kaymak Köyü. Buradan köy bu tarafta. Ama annem hep Medetsiz'i severdi. Medetsiz'in arkasında bizim tepemiz var. Kutsal tepemiz var. Danalar geziyor. Özgür bir ortam. Ördeklerimiz var, gazlarımız var. Tavuklarımız var, danalarımız var, ineklerimiz var. Şurayı da ha. Burayı da, buranın da şekli tabii zamanla değişecek ama burayı da süt damı yapıyoruz. Tamamen süt işleri bu yerde olacak. Altını fayans, seramik döşeyeceğiz. Onun içine bir soba koyacağız. Ali Yıldırım diyor ki bir tane de diyor şömine yap oraya. Olur dedik, tamam. Sen hayal kur ben yaparım dedim Ali Yıldırım'a. Oraya bir tane şömine yapacağım. İki tane çekyat koyacağım. Köy usulü bir dört teker şeyli ayaklı bir masa yerine yuvarlak şey koyacağım, tahta. Şimdi o dananın olduğu yerde bir tahta olacak. Orada muhabbeti daha çok burada yapacağız. Yani peşimizi yakacağız. Orada ocak, fırın gibi bir şeyimiz olacak işte. Kestanelerimizi atacağız. Ondan sonra hayal ya işte hayal. İşte şarabımızı bizim savaş yapıp gönderecek oradan ya da burada yapacağız. Şarabımızı yudumlayacağız. Merdan saz çalacak. Ben türkü söyleyeceğim. İşte böyle bir hayat sürecek. Bu ahırımız, ahırın arkasında şeyler. Orada da kümes olacak. Yumurtayı, her şeyi kendimiz üreteceğiz. Yani yediğimiz, tükettiğimiz her şeyi kendimiz üreteceğiz.
Dışarıdan bir şey almayacağız. Yufka ekmek alacağız tabii yapamadığımız için. Kadın yoldaşlar, arkadaşlar gelirse onlar belki yaparlar. Feyzi Gümüş şuraya bir taş bina yapacakmış. Şu o yerin olduğu yere. Buradan da kabristan görülüyor. İşte buradan gidişin sonu da son durak kabristan. Caminin pınarı. Bak böyle kabristan. Kızılırmak. Savaş Menziletoğlu. Savaş Menziletoğlu 78'de gelmişti buraya. 78'den sonraki tabii bu geldiği tamamen farklı bir yer değil mi? İşte benzemiyor. Hem insanlar değişti. Zaten Heraklit ne demiş? Bir ırmağın etrafı içinde, köprünün altında bir defa, bir defa yıkanırsın. Niye? Çünkü hem sen değişirsin demiş Heraklit. Hem de köprünün altından akan su değişir demiş. Bizim burada hem biz değiştik 78'den bu yana, hem de bura değişti. Buranın çehresi değişti. Navruz gitti, Kamber Hoca gitti. Biz yaşlandık. Hani Nazım diyor ya, ustalaştık biz de biraz taşı kırmakta, dostu düşmandan ayırmakta diye. Birçok konuda belki ustalaştık ama o günkü böyle safiyane duygularımız belki azaldı. Kedilerimiz var. Bir de köpek alacağım ama köpeklerle kediler birbirine geçiremiyorlar. Bu çok iyi bir arkadaş. Geliyor bize misafir oluyor. Bazen gidiyor. Ne yapacağı da belli olmuyor tabii. Ama artık savaşa sevilmeye başlamış. Savaş diyor ki bana seviliyor diyor. Bir gelişme yani. Her yabancıya şey yapmaz. Ha, burayı yaptım tabii. Tavuklar girip buraları şehirlilerin hoşuna gitmeyecek şekilde kirletiyorlardı diye. Tavuklardan koruduk. Bu da Salim Yoldaş. Salim Yoldaş Feyzi'nin amcası.
Ne yok?
Salim Yoldaş ne yapıyorsun? Burada gazların su içme alanları var. Salim de burayı tellerse o zaman şurası tamamen tel olacak.
Ya telleyeceğim de.
Ne?
Bizim şerefsiz kıvırıyor.
Lan sen kıvırıyorsun. Şerefsiz kıvırıyorum. Para vermek istemiyor Allahsız. Burada Salim Yoldaş'ın evi. Bura Melan Hatice'nin kaya. Melan Hatice'nin kayadan geldik medetsiz. Bizim ev. Ve Kaymak Köyü. Evet 21. Aa, güneşin batışı. Bak nasıl görünüyor.
Bunu oraya çık.
Güneşin batışı harika görünüyor. Dur şuradan doğru doğru diyor.
Irmağa çekiliyorsan bizim oraya çık.
Irmağa çekeceksen diyor bak. Şeyin oraya çık diyor. Salim'in oraya biraz havan koşarak gideyim. 70 yaşındaki bir adam nasıl çıkar merdivenden arkadaşlar? Böyle çıkar işte.
Hiç unutmam. Şimdi Bordo'ya gittiydim. <laughs> Bordo'da arkadaşlar demişler ki işte bir dede geliyor. Sakat demişler. Baktım ki arkadaşlar tekerlekli sandalyeyle gelmişler beni karşılamaya. Yok dedim ya. Bizim sakatlığımız kafada, ayaklarımızda değil. Buradan daha güzel görünüyorlar. Kaymak Köyü ve çevre. Evet, Salim'in oradan güzel görünüyor. Göster cemalini görmeye geldim. Ben bir kuvalı kul, ölüm düşkünü, göster cemalini görmeye geldim. Evet, yeter bu kadar. Buradan Ardıç görünmez tabi. Bu Medes'in arkasında yükselir biraz tepeler ve Ardıç'a çıkar.